Bugün sizlerle beraber Tom altın peşinde oynuyoruz. Aha, kasa. Çok severim. Her an bir şeyler çıkacağı için. Hı hı. He he. U U. İki tane kasa daha açmamız lazım. Evet. Bakalım. Hmm. Anladım. Pu. Neyse. Oldu. O zaman bizim orada hmm, bir tane daha elmas almamız lazım. Pu. Bekle. Bekleye dur. Ve evet arkadaşlar. Ben şimdi birazcık altın toplayalım. Hmm. Bir, bir, benim yok benim bu arada. Ben. Ben. Şu köpek ben. Şimdi kimle oynayalım? Tom'la oynayalım. Ve hmm. He, yok alamıyoruz ya. Hadi bakalım. Burada oynayalım arkadaşlar. Uhu. Şu an çok iyi bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Aa dur şu an. Hemen hemen demeyeyim öyle bir şey. Birazcık da ses kısayım. Hı. Gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Hop. Ya hemen mi abi? Püh. Neyse. Bu iş bende. Lan korktum. Oh, oh, oh. Sen kork lan. Ben sana neler yapacağım. Hırsız beni bekle. Bu geri kanalında ışıklara dikkat edin arkadaşlar.
Oy ya, kaçırdım o bombayı. Kaçırdım. Lan. Tamam artık. Oh. Lan. Oh. Lan. Oh. Lan. Oh. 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 beş yüz altınla kazandık arkadaşlar. Dünün. Bunları harcamayacağım. Ben reklamdan vazgeçtim. Şimdi ise Angela ile oynayalım bakalım. Bunu da şey yapalım. Hmm. Bakalım buradan alacağımız bir şeyler var mı? Yok. Hı hı. Şimdi Angela ile şuradan başlayalım. Burası Angela'nın yeni. Ay, ay yeni dedim. Yeri. Of, ne kötü yaptık. Ah başım. Bakın Angela ah başım diyor. Ana. Angela sen nesin ya? Dur gene yapalım. Ne? Angela sen nesin ya? Angela bak bu sefer onları gününü göster be. Ne? Ne akıl almaz bir herif çıktın. Of, iki tane çok iyi. Çok, çok iyi, yirmi sekiz oldu. Of. Lan? Buraya olmaz canım. Ha, yirmi yedi tane oldu. Yok, Angela ile ben gene yapacağım. Bu iş böyle olmaz.
Puh. Şimdi ise Hank'le oynuyoruz. Ya Hank'in yeri ne bileyim. <laughs> Yani <laughs> şuna bakın. Şu yere bakın. <laughs> Hank sen nasıl bir yerde yaşıyorsun? Bile birazdan geleceklerden haberdar olun. Şunlara bakın. Sanki hırsız madenindeyiz. O o o o. Ay oraya zıplayamadık. Oo, orayı nasıl yaptık ama? Aha buraya girelim. Bu, bu tünel harika. Mis gibi. Mis gibi bir tünel. Ne yapalım yani? Mis gibi. La püh, zıplayamadık. Bu ne lan? Hoppala, hoppala. Eee dua et cami bitmesin. He, dua et de buradan gitmeyelim değil mi? Hank. Ne, efendim. Du, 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 dua et de bu, du, dua et de buradan gitmeyelim. Tamam. Duaları kabul olmadı. Bak gittik. Hı. Bu ne lan? Aha. Oh bir sürü de altınımız oldu. Hank, Hank de şu an çok güzel yaşıyor. Muhteşem dedektifler gibi yaşıyor.
Dombalan, sümbelen. Oo, orayı çok yaptık. Ama arkadaşlar sonunda da muhteşem bir yer var. Sonunda da orayı göstereceğim. Vallahi bayılacak. Yok. Bay bayılmazsınız da şaşırabilirsiniz. Ben burayı biliyorum. Biraz zor bu. Hiç zor değil ya. <laughs> Hiç zor değil. Aha. Al bakalım. Şunu da al. Bunu da al. Bunu al. Bunu da al. Şunu da al. Şunu da. Reklam alalım bakalım. Evet. Bir tane kasa açabiliyor muyduk? Hmm, ne oldu ki ne? Arkadaşlar yeni bir şey oldu. Benim adım Ho Ho Ömer Mete. Evet. Hmm, kasa açabiliyor muyum? Açamıyoruz. İnternet mi yok? Var mı? Şimdi buradayız. Hmm.
iki yüzden fazla fitness hareketi. Çocuklara spor yapmayı sevdiren oyunlaştırmalı fitness programı Mental Up. Şimdi ücretsiz indir.
İndirelim, indirelim, indirelim. İndirelim de dondu. İndirelim. He tamam, reklam bitti. Skip hadi. Ne? He? Yehe. Mis gibi oluyor be. Puh. Hala bir şeyler yapabiliyoruz. He, bunu diyor. Yürü koçum yürü. Durma yürü. Yürü yürü.
Dün dün. Çok az şeyimiz kaldı. İki tane. Hmm, on dokuz. Tamam. Gelelim Ginger'ın yerine. Hadi koş. Koş. Burası da böyle bir şey. <laughs> Bakın bir anda buraya geldik. Oo, üç tane çok iyi. Gir. Ya. Ana. Çarptık. otuz bir. Anam. Yaptık. O zaman şimdi arkadaşlar şurayı gösterelim. Bak sadece burada Tom'u ilk başta Tom yeri yok. Bakın. Karşınızda yarış yarış alanı. Ne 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 ne. Kimi seçeyim? Beyin yok tabi. Tom seçeyim. Tom Tom. Aranızda bu oyunu oynayanlar hemen aşağı yorumlara yazsın. Ben Türk'üm. Bu ne bilmiyorum. Mısır mı? Bu da bu da bu da bu da Amerikan mı acaba? Bilmiyorum ki. One, one. Ay beni geçti. Ay eyvah çarptı. Ona şu an çok yetiştim. Hop geçtim. Hadi koş Tom birinci Tom.
Aa, Ginger. Bu bizimki benmiş. Max mı? Dur lan bir. Max derken ne oldu? altmış dokuz elmasa reklam bir de. Ay, ay altmış dokuz kiremit mi ne? altmış dokuz elmas nereden çıktı? Bu da son olsun artık. Ginger Tom Hanks. Ben biliyorum. Ginger Tom Hanks. Ay çarptık. Bak bana yetiştiler. Ama herkes bana yetişti. Yuhu! Kazana. Aa bak. Aa, Hank. Hank'miş. Ben de ben, ben de doğru bilmiştim. Neyse. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.